Evet arkadaşlar, yine İl Milli Eğitimler tarafından hazırlanmış Mayıs ayı örnek sorularında yine beraberiz. Altıncı sorumuzu çözüyoruz. Sorumuzda bir tablo verilmiş ve soru sorulmuş. Okuyalım beraber. sekiz A sınıfında bulunan öğrencilerin bilgisi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tablo sekiz A sınıfı gözlüklü ve gözlüksüz öğrenci sayıları verildiğine göre bakalım arkadaşlar. Şimdi Reyyan öğretmen sınıftaki öğrencilerin isimlerini eş kartlara yazıp torbaya atmış ve torbadan rastgele bir kart çekerek bir öğrenci belirleyeceğini söylemiş. Tabloya göre Reyyan öğretmenin öğrenci seçimiyle ilgili olasılık durumlarından hangisi doğrudur? Bakalım teker teker görelim arkadaşlar. Gözlüklü olma olasılığı gözlüksüz olma olasılığından fazladır. Şimdi gözlüklü olayını buraya yazmış arkadaşlar. Toplamı kaç yapar? on sekiz. Toplamı kaç yapar? on sekiz. Eşit mi? Evet. Ama burada ne demiş? Fazla demiş. Yanlış oluyor arkadaşlar. Kız olma olasılığı erkek olma olasılığına eşittir. Kız olayı ne arkadaşlar? sekiz ile on birin toplamı on dokuz ve on ile yedinin toplamı on yedi. Burada ne demiş? Eşittir. Oysa burada arkadaşlar kızlar erkeklerden daha fazla. Yanlış. Gözlüklü erkek. Gözlüklü erkek nerede arkadaşlar? Şurada on verilmiş. Gözlüksüz kız. Nerede gözlüksüz kız? on bir. on arkadaşlar on küçüktür on bir. Oysa burada ne demiş? Fazla demiş. Bu da yanlış oluyor. Devam edelim. Gözlüklü kız olma olasılığı. Gözlüklü kız nerede? Burada arkadaşlar. sekiz şurayı vermiş. Gözlüklü erkek nerede? Şurada arkadaşlar. sekiz küçüktür on arkadaşlar. Burada ne demiş? Azdır demiş. Gerçekten de az olduğu için doğru cevap Denizli diyoruz arkadaşlar.